Ve en önde koşan aynı zamanda güçlü bir İstanbul İttifakı var. İstanbul İttifakı toplumun içselleştirdiği, bu seçimde halkın ittifakı olduğunu ve bu ittifakı sandıkta kuran, burada onu paylaşan on altı milyon İstanbulluya teşekkür ediyorum. Yürekten şükranlarımı sunuyorum. Sevgili hemşerilerim, sevgili dostlar, sizlere şunu söylemek isterim. Bakınız, bizler bu seçimi bitirdikten sonra ben şunu düşünüyorum. Halk bize ne mesaj verdi? Halk aynı zamanda seçime giren rakiplerimize, hükümete, Sayın Cumhurbaşkanı'na hangi mesajları verdi? Hayır, hayır, hayır. Yuğlama yok. Yuğlama yok. Bütün bunları konuşacağız. Bakın, bakın. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, bizler, bizler şunu anladık. Siz İstanbul olarak bize dediniz ki İstanbul'da israf dönemi bitti. Temelli kapandı. Tasarruf ve bereket dönemi başladı. İstanbul'da milletin parasının millete verildiği dönem başladı. Partizanlık bitti, bitti. Partizanlık yok.